Herkese merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle iç pilav tarifini paylaşmak istiyorum. Şöyle bademli, bol karabiberli müthiş bir tarif. Beğeneceğinizden eminim. Malzemelerini hazırlayalım ve buyurun hemen yapmaya geçelim. Burada minik minik doğramış olduğum yarım kase kırmızı eti kızdırmış olduğum tavaya ekliyorum. Ve yüksek ateşte mühürleyelim. Etler suyunu bir güzel çekmiş. Şimdi üzerine sıcak su ilave ederek yumuşayana kadar pişirelim. Uygun bir tencereye iki çorba kaşığı tereyağı, üzerine biraz sıvı yağ. Yağımızı kızdırdıktan sonra içine iki su bardağı pirinci ekleyelim. Daha sonra karıştırarak pirinci hafifçe kavuralım. Pirinci kavurduktan sonra üzerine sıcak su ilave edelim. Su ölçüsü vermiyorum ben ama şunu söyleyebilirim ki üzerine geçecek kadar su ilave edebilirsiniz. Daha sonra kapağını kapatarak pişirmeye bırakalım. iki paket dolma fıstığını yağın içine alarak kavuralım. Ayrı bir tavada bir çorba kaşığı bademle kavuralım. Biraz daha eklemek istiyorum. Daha önce pişirmiş olduğumuz pilavın üzerine kavurduğumuz fıstıkları ilave edelim. Bunun üzerine bademleri ve bol karabiber ekleyerek karıştıralım. Daha önce pişirmiş olduğumuz kırmızı eti de ilave ederek karıştıralım. Pilavımız servise hazırdır. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Misafir sofralarınıza yakışacak muhteşem bir tarif hazırladık. Tam tutan garanti bir iç pilav hazırladık. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Denerseniz eğer AZİME ARAS etiketiyle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve videolarımı izledikten sonra kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Muhteşem misafir sofralarınıza yakışacak harika bir tarif hazırladık. Tam tutan garanti muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin derim ben. Denerseniz eğer AZİME ARAS etiketiyle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve videolarımı izledikten sonra kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.